Selam gençler. Bugün çok güzel bir konuyla birlikteyiz. Kısa bir video olacak ama ilaç bilgiler veriyorum. Almanya'da nasıl sosyalleşebilirsiniz, nasıl insanlarla iletişime geçip kaynaşabilirsiniz, nasıl arkadaş edinebilirsiniz, bunları anlatacağız. Abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Video kısa olacağı için lütfen dikkatle izleyin. Sizin çok fazla vaktinizi almayacağım. Eğer sorunuz olursa da yorumlarda yazın. Siz yapacağınızı biliyorsunuz zaten. O zaman hadi videoya geçelim. Almanya'da nasıl sosyalleşebiliriz arkadaşlar? Buraya geldik. İnsanlarla tabii ki sosyalleşmemiz, kaynaşmamız, iletişime geçmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız? Herkes diyor ki Almanlar çok soğuk, size çok sıcakkanlı davranmıyorlar. Asla sosyalleşemezsiniz. Bunun bir gerçeklik payı var mı yok mu? Onu ele alacağız. Konuyu iki farklı şekilde ele alacağız. Birincisi, eğer bekarsanız buradaki insanlarla nasıl tanışabilirsiniz? Nasıl sosyalleşebilirsiniz? Nasıl etkileşim kurabilirsiniz veya neler yapabilirsiniz? İkincisi de eğer evliyseniz ve çocuğunuz varsa. Şimdi o zaman başlayalım. Birincisi, eğer buraya geldiğinizde bekarsanız sizin ilk çevreniz büyük ihtimalle iş yerindeki insanlar olacak, iş yerindeki arkadaşlarınız olacak, iş arkadaşlarınız olacak. Bu yüzden iş ortamı gerçekten önemli. Neden önemli? Çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz, çevreye dair hiçbir fikriniz yok, nereye gidilir, ne yapılır, bunlarla ilgili o insanların yardımcı olmasını beklersiniz. Ve eğer iş yerinizdeki insanlar bu konuda anlayışlıysa bu gerçekten sizi 1-0 öne geçiren bir durum. Neden? Bu konuda ben ne yaptım, ben nasıl tanıştım insanlarla? Ben buraya geldiğimde iş yerimde benim dışımda 3 tane daha Türk vardı. Şu an benimle birlikte 5 Türk olarak çalışıyoruz. Onun dışında tabii ki önceki videolarda bahsettiğim gibi Çinlisi var, Amerikalısı var, Alman zaten var. Bunun dışında Afrika'dan geleni var. Var da var. Bu insanların hepsi zaten buraya sonradan gelen insanlar. Almanlar dışında. Bunlar da zaten sizin geçtiğiniz yollardan, çektiğiniz zorluklardan geçtiler ve o zorlukları yaşadılar. O yüzden size karşı sıcak davranıyorlar, samimi davranıyorlar. Yani en azından bana öyle oldu. Bir etkinlik olduğunda sizi de çağırıyorlar. Ya İlker, işte şu film gelmiş, gidelim mi? İşte bowling turnuvası yapalım. İşte yılbaşı etkinliği yapalım. Bu etkinliklere katılarak ve katıldığınızda da bir köşede bekleyip insanların size yanaşmasını beklemeyerek bu etkinliklere katılarak diğer firmanızda çalışan insanlarla tanışabilirsiniz. Bunun dışında burada çok fazla etkinlik yapabileceğiniz alan var. Eğer bir sporla uğraşıyorsanız veya herhangi bir enstrüman çalıyorsanız, bir sanata karşı ilginiz varsa o gruplara, Katılarak burada sosyalleşebilirsiniz. Ben nasıl yaptım? Dediğim gibi şirketimdeki insanlar çok yardımcı oldu bu konuda. Bowling turnuvası yaptık. Bahar şenliği oldu. Çeşitli şirket içi etkinlikler oldu. Zaten burada en önemli şeylerden biri her hafta ekip yemeği var. Her hafta öğle yemeğinde ekipçe bir yere gidiyoruz. Orada yemek yiyoruz. Bunun dışında yılbaşı için konser verelim şirkette çalışanlar olarak dedik. Bu etkinliğe katıldım, gitar çaldığım için onun da videosu daha sonra gelir büyük ihtimalle. Bu şekilde etkinliklere katılarak... Aa, merhaba. Merhaba. Bakın arkadaşlar, burada kedi çok görmezsiniz. Merhaba. Ne yapıyorsun? Sen nereden geldin? O bu yaradana kurban. Sokak kedisi görmeniz çok nadir burada arkadaşlar. Hayır, sana dokunamam, sana dokunamam. Evde Luna beni keser. Ne yapıyorsun sen? Hadi gel birlikte yürüyelim. Gel. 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 Gördüğünüz gibi etkinleşiyoruz. İnsanlarla, hayvanlarla etkileşime geçiyoruz, tanışıyoruz. Şekila. Neyse, ne diyorduk? İşte şirket içi etkinliklere katılarak, onun dışında seramik boyama etkinlikleri var, doğa yürüyüşü ekipleri var, kulüpleri var, müzik, tiyatro, bu tarz kulüpler, etkinlikler var. Dans kursuna gidebilirsiniz. Bu tarz şeyler sizin burada sosyalleşmenizi, arkadaş ve çevre edinmenizi sağlayan şeyler. Bu tür etkinliklere katılın. Bunun dışında size ne söyleyebilirim? Bu katıldığınız etkinliklerde geride durmayın. Aktif olun. İnsanlarla tanışmak istediğinizi onlara belirtin ki onlar zaten anlıyorlar. Size sıcakkanlı, yeterince sıcakkanlı davranıyorlar. Ben buraya geldiğimde Almanya Türk Ekspatlar diye bir WhatsApp grubu vardı. Oraya katıldım. Orada da Türklerle tanıştım. Tabii ki bu ben buraya gelmeden öncesinde bana çoğu kez söylenen şeylerden biriydi. Oraya gittiğinde Türklerle çok iletişime geçme, Almancanı geliştiremezsin, bilmem ne. Ya ben bu tarz şeylere çok katılmıyorum. Neden Türklerle iletişime geçmeyeyim? Onlar sonuçta benim kendi milletimden, benim burada derdimi anlayabilecek, aynı dili konuştuğum insanlar. Onlar da aynı zorlukları yaşamış olabilir, bana yol gösterebilir, yardımcı olabilirler. O yüzden ben direkt geldim. Almanya Türk Ekspatlar grubuna katıldım. O grupta bir sürü etkinlikler yaptık. Geçen yılbaşı öncesi yılbaşı marketini gezdik. Bu sene de gezeceğiz. Size de göstereceğim. Yılbaşı marketinde sıcak şarap içtik. Bunun dışında kahvaltı yaptık 29 Ekim'de. 100. yılında ve 101. yılında Cumhuriyetimizin. Hep birlikte toplandık ve bir araya geldik. Coşkuyu birlikte paylaştık. Burada bir şey var.
Yani demem o ki eğer bekarsanız, buraya tek başınıza geldiyseniz buradaki kulüplere, etkinliklere katılın. Bu şekilde sosyalleşebilirsiniz. Eğer gidiyorsanız dil kursuna, dil kursundaki insanlarla tanışabilirsiniz. Bir sürü zaten uygulama var. Bu uygulamalar sayesinde insanlarla tanışabilirsiniz. Almanya Türk Expatlar WhatsApp grubu bana bu konuda çok faydalı oldu. Kendimi yalnız hissetmedim. Bu yalnızlık hissini, bir önceki videoda bahsettiğim yalnızlık hissini bu şekilde minimuma indirebilirsiniz. Ki benim avantajım zaten ben daha önceki videolarda da yine gördüğünüz üzere kız arkadaşımla birlikte geldim. Burada birbirinize destek oluyorsunuz, birbirinize yoldaş oluyorsunuz, daha çok bağlanıyorsunuz. Diğer bir konuya geçecek olursak, Almanya'da yalnızlar, bekarlar, evli olmayanlar, buraya tek başına gelenler için nasıl sosyalleşebileceğimizi anlattık. İkinci konu, evliyseniz ve çocuğunuz varsa, çocuğunuz yoksa zaten ilk bekar kategorisindeki söylediğim şeyler sizin için de geçerli olur. Ama eğer çocuğunuz varsa durum biraz daha farklı. Çünkü çocukla her zaman her etkinliği yapamayabilirsiniz. Yani doğa yürüyüşüne çıkayım desen çocuk yorulacak. Eğer çok küçükse acıkacak, tuvalet ihtiyacı olacak vesaire vesaire. Biraz daha zor. Peki evli ve çocuklu olan insanlar burada ne yapıyor? Hiç mi sosyalleşmiyor? Sosyalleşiyorlar. Bunu da nasıl yapıyorlar? Çocuklarının okulunda veya kreşinde etkinlikler oluyor. Bu etkinliklere gittiklerinde yine insanlarla, o çocukların, diğer çocukların ebeveynleriyle tanışıp onlarla sosyalleşebiliyorlar. Bunun dışında eğer çocuk bir sporla ilgileniyorsa, ki burada okullarda ve kreşlerde bu tarz yönlendirmeler çok fazla oluyor. Oraya çocuğunuzla birlikte gittiğinizde diğer ebeveynlerle de tanışabilirsiniz. Onlardan yardım alabilirsiniz eğer herhangi aklınıza takılan bir durum varsa. Onlar da gerçekten yardımsever. Yani ben burada Almanların çok fazla soğuk olduğunu düşünmüyorum. En azından bana karşı öyle bir durum olmadı. Ben bunu yaşamadım. İnsanlar sizin gerçekten samimi ve iyi niyetli olduğunuzu düşünürlerse size çok fazla yardımcı oluyorlar. Ama burada şunu da belirtmek lazım. Hiçbir zaman Türkiye'deki o bizim misafirperverliğimiz veya sıcaklığımızı beklememeniz lazım. Neden? Çünkü bizim ülkemize dışarıdan bir insan geldiğinde, yabancı bir insan geldiğinde biz sanki o bize emanetmiş hissine kapılıp ona elimizden gelen her türlü desteği, yardımı yapmaya çalışıyoruz ki aman bir sorun yaşamasın, aman işte bir başkası bunu kazıklamasın falan filan. Ama burada Almanlar öyle düşünmüyorlar. Siz buraya geldiyseniz eğer sizi yetişkin bir birey olarak görüp, ki zaten yetişkin bir bireysiniz, olması gerektiği gibi görüp problemlerinizi kendiniz çözmenizi bekliyorlar. Sen kendi ülkeni bırakıp buraya gelebiliyorsan burada yaşadığın problemleri de kendin çözebilirsin. Ha, çözemediğin bir şey olursa tabii ki yardımcı oluyorlar. Ama onun dışında bizdeki o sıcaklık, misafirperverlik yok. Bu da anlaşılabilir bir şey çünkü farklı kültürler. Bana en azından normal geliyor. Özetleyecek olursak buraya tek başınıza geldiğinizde nasıl sosyalleşebilirsiniz? İş yerinizdeki insanlarla etkinlikler yapabilirsiniz. Çeşitli Aktivite ve sporların kulüplerine katılıp oradaki insanlarla tanışıp sosyalleşebilirsiniz. Eğer evli olarak geldiyseniz kurslar, çocuklarınız için gittiğiniz kurslar, okuldaki etkinlikler, bu tarz şeylerle sosyalleşebilirsiniz. Almanlar gerçekten çok mu soğuk? Bence değiller. Sadece yabancı bir insana olması gerektiği uzaklıkta, tanımadıkları kişilere karşı biraz daha temkinliler. Olması gerektiği uzaklıktalar. Biz bu sınırı, bu uzaklığı kurabilen bir millet değiliz ve herkesten de bazen bu yakınlığı, bu sıcaklığı bekliyoruz ama bu olmak zorunda değil. Eğer sen ülkeni bırakıp geldiysen buralara, o cesareti gösterdiysen belli bir olgunluk seviyesinde veya akıl seviyesindesindir. Bu yüzden karşılaştığın zorluklarla kendin başa çıkabilirsin. Öncelikle kendi probleminizi kendiniz çözmeniz gerekiyor. Kendiniz araştırmanız gerekiyor. Araştırdıktan sonra eğer bir çözüm bulamazsanız buradaki insanlardan destek istediğinizde hepsi size destek oluyorlar. Ben dediğim gibi burada WhatsApp gruplarının çok büyük etkisini gördüm. İş yerimdeki insanlar çok yardımsever ve sıcakkanlı insanlardı. Evimi taşıdığımda bile müdürüm benim evimi taşımama yardım etti. Geldi eşyaları benimle birlikte taşıdı. Bu benim beklentilerimin çok üstündeydi. Çünkü sonuçta bir Alman neden yardım etsin? Veya yeri geldiğinde Türkiye'de iki insan birbirine yardım etmiyor. Ne bileyim ben beklemiyordum yani. Ama adam hafta sonunu benim için harcadı. Çünkü buradaki insanların hafta sonları çok kıymetli. Özellikle pazar günleri, zaten ülkede birçok yerin kapalı olmasının nedeni de bu. İnsanlar pazar günleri aileleriyle vakit harcamak istiyorlar. Bu şekilde insanlarla bir araya geldikçe, ortak şeyler paylaştıkça olacak bir şey. Şikayet ederek Almanlar çok soğuk, kimse benimle konuşmuyor, arkadaş olamıyorum. Ha, şikayet ederek hiçbir şey yapamazsınız ya. Bir şey başaramazsınız. Benim kendi gözlemim. Burada insanlar size yardımcı olmak istiyorlar ama bunu sizin nasıl karşılayacağınızı bilmiyorlar. Yani tamamen kültür farkı. Çünkü buradaki insanlar eğer bir başkası yardım talep etmedikçe yardım etmeyen insanlar. Böyle görmüşler, böyle öğrenmişler. Ama bizde yardıma ihtiyacım var mı yok mu değil. Hani bunu bırak sormayı, senin bu konuda yardıma ihtiyacın vardır deyip kararı biz veriyoruz. Diyoruz ki senin bu konuda yardıma ihtiyacın olabilir. Ben yapayım sana elimden geleni. Ama belki adamın ihtiyacı yok. Veya belki kendi bir şeyler başarmak istiyor. Yani bizde o konuda biraz ayrı bir kültür, ayrı bir anlayış var. Buradakiler de aynı şekilde davranmıyor. Daha farklı davranıyor. Bunların da kendi kültürü, anlayışı bu şekilde. Normal karşılamak lazım. Burada kimse size el bebek gül bebek yaklaşmayacak. Bir yetişkinmişsiniz gibi size davranacaklar ki olması gereken de bu. Bence vermek istediğimiz mesajı gayet güzel verdik. Nasıl sosyalleşildiğini bildiğim kadarıyla anlattım. Evet gençler, galiba bugün Bütün konulardan bahsettik. Anlatabileceklerim bugün için böyle. Bu arada hala abone olmadıysan şimdi tam zamanı. Orada bir de yukarı parmak tuşu var. Ona da bas. Eğer katılmadığın bir fikrin varsa onu da belirt. Yorumlarda konuşalım. Çünkü sadece kendi kendine konuşursan, bana katılmadığın fikrini söylemezsen ben bunu bilemem. O yüzden sizin de farklı tecrübeleriniz varsa bunu belirtin. Herkes faydalansın. Size yeni arkadaşımla güle güle diyorum. Görüşürüz.